Canlarım, güzel bir fal olması dileğiyle karşınızdayım. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklayıp ayrıcalıklı fallardan yararlanmayı unutmayın. Şimdi Başak Burcu'ndayız. Bakalım Başak Burcu'nu kahvede neler bekliyor? Başak Burcu, size uzak yoldan, dış ülkelerden birinden haber var. Yakınınız varsa haber alıyorsunuz. Tabağınız çok yapışmış. Bütün dileklerinizin kabul olacağı ve gerçekten de bakın leylek var. Güzel haberler gelecek. Kanadı çıkmış uçar gibi. Çok güzel haberler alıyorsunuz uzun yoldan ve sevindirici gelişmeler yaşayacaksınız. Belki de sevdiğiniz uzaksa bir kavuşma yakın. Çok yakın bir zamanda sevdiğiniz bir insanla bir araya geliyorsunuz. Uzakta olan bir yakınınız varsa, ki erkek olarak gözüküyor, bu kişi gelecek, kavuşacaksınız. Gerçekten de dolu bir kalp var burada. Çok güzel iki kalbin de birleştiğini görüyorum üstünde. Evlilik kararı alabilirsiniz. Belki de ayrıldığınız eşiniz varsa E harfinde tekrar bir barış, yeniden bir evlilik yapabilirsiniz bu kişiyle. Yeniden barış görünüyor gerçekten de. Ve size de 3 gün içerisinde S ve N harfi var. E harfi var. Böyle bir insanla tekrar birleşme yaşayacaksınız. Gerçekten de sevgiyle bir araya geliyorsunuz ve çok güzel de bir iş teklifi alabilirsiniz. Takım elbiseli bir insan var burada. Güzel bir iş teklifi alabilirsiniz. Başak Burcu kadınları ve burada gerçekten de ceketli biriyle karşı karşıya geliyorsunuz. Bir konuşma var, bir düğün yapabilirsiniz nikah şeklinde ve güzel kalabalık bir ortamdasınız. Güzel bir kutlama, güzel bir başarı var gerçekten de ve karşıdaki kişiye de bir hediye veriyorsunuz. O da size bir hediye veriyor ve bir kucaklaşma, bir kısmet görüyorum burada. Yalnız kalan kalbiniz dolacak. Uzun zamandır kavgalı olduğunuz bir sevdiğiniz varsa çok büyük bir barış, çok büyük bir atılım gerçekleşecek size doğru. Gerçekten de temiz kalplisiniz, yollarınız çok açık ve yoldan gelen bir insan görüyorum. Kucağında çocuğuyla birlikte geliyor. Çocuklu bir misafir ağırlayabilirsiniz. Y harfi var isminde bu kişinin ve küçük çocuğu var. Bu kişiyle birini ağırlayabilirsiniz. Bir karı kocaya da benziyor. Böyle misafirleriniz gelecek. Bir süre sizde ikamet edebilirler ve güzel vakit geçirebilirsiniz diye görüyorum gerçekten de ve H harfi var içinde ve bir kutlama yapıyorsunuz. Onlarla güzel sohbet vakit geçiriyorsunuz. Biriyle karşılıklı bir görüşmeleriniz var. Güzel şeyler alacaksınız burada.
Güzel şeyler katacaksınız. İşle ilgili bir başarı sizi bekliyor ve çok büyük bir kısmetiniz var. Eğer kalbiniz boş ise sizi sevecek dürüst bir insanla tanışacaksınız. Siz de kalbiniz dolacak gibi görüyorum burada. Ve evle ilgili muradınız var. Muradınız oluyor. Beklediğiniz SMS'ler geliyor. Düşünceleriniz biraz karışık Aralık ayında gerçekten de, ama Aralık ayı size bolluk bereket ayı var burada. Bakın görüyorsunuz burada gördüğünüz buğdaylar gerçekten de bolluğun bereketin geldiğini müjdeliyor size ve burada haberiniz geliyor. Çok mutlu mesut olacaksınız. Bir uçak yolculuğu yapabilirsiniz. Helikopter çıkmış. Uzak bir yere seyahat edebilirsiniz. İşle ilgili olabilir. Ama çok güzel şeyler yaşayacaksınız. Çok güzel şeyler var. Düşünce karışıklığınız hafiflemiş bayağı. Bakın topluluk içinde bir kutlama yapıyorsunuz. Bayanlar hem cinslerinizle bir kutlama yapabilirsiniz. Bir başarı kutlaması olabilir. Düğün, dernek, doğum haberi olabilir. Kutlama var. Bir topluluk içinde olma var. Sınırlar var Başak Burçları. Kendini, zamanını ve enerjini isteyenlere hayır diyebilecek kadar sev diyor burada gerçekten de. Ve bu kartta su uşağı geldi. Sezgili, duyarlı, sanatçı, arkadaş canlısı bir insan. Su grubundan birisi hayatınıza girecek hanımlar. Yeni biri Aslan Burcu, Başak Burcu kadını ve su grubundan biri olabilir. Yükseleni de ateş grubu olabilir. Aslan Burcu'ndan olabilir yükseleni de. Hayatınıza yeni biri giriyor. Bir ilişki yeni bir aşamaya taşınıyor. Artan psişik kabiliyetler diyorum. Ve güzel şeyler yaşanacak. Başak Burcu erkeği, sizin hayatınıza da Aslan Burcu bir kadın girebilir. Ateş burcundan böyle bir insan erkeklerin hayatına da gelebilir dedim. Çünkü bayanlar su grubundan birini bulacaklar Başak Burçları ve erkeklerimiz de ateş grubu Aslan Burcu biriyle beraber olabilirsiniz. Mutlu yarınlar, mutlu günler sizi bekliyor. Sağlıkla, sıhhatle, afiyetle kalın diyorum. Neşeyle kalın, hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle kalın.